Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Ee, herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Bakınız sabahın körü. Ee, gene biz dışarılardayız arkadaşlar. Evet, günlerden gene hafta sonu ve gene yarış günümüz arkadaşlar. Ee, şu anda kuşlarımız e, yavru ve ekeler olmak üzere arkadaşlar. Ee, yine Belçika e, yüz on yedi kilometreye geçen hafta gidilen mesafeye gittiler arkadaşlar. Ee, an itibariyle arkadaşlar yediyi on geçe kuşlarımız salındı. Şu anda bakınız saat sekizi on geçiyor. Ee, bir saattir havadalar arkadaşlar. Geliyoruz, biliyorsunuz geçen hafta aynı mesafeyi biz bir buçuk saatte falan geldiler. Ee, bakalım arkadaşlar, gerçekten e, çok erken olmasına rağmen havaya şöyle bir bakın. Bir tane beyaz bulut yok arkadaşlar. Ve şöyle göreceğiniz üzere hava bugün gene otuz bir dereceyi görecek arkadaşlar. O yüzden kuşları çok erken saldılar ama hava şöyle e, ne diyeyim size, e, bulanık bir hava var. E, sabah tabi. Bakalım arkadaşlar, hakkımızda hayırlısı olsun. Önce sizden ricam, videoyu seyretmeye başlamadan önce şöyle bir parmaklarınızı kaldırın arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Ee, ve bakalım bugün nasıl yarışı atlatacağız arkadaşlar. yirmi tane eke verdim. Beyaz boncuklu dişim duruyor arkadaşlar. Ve şimdi size sabah kalkınca kalk, e, karşılaştığım sürprizi göstereyim arkadaşlar. Bakınız. Ne geldi arkadaşlar. Bitik bir halde. Geçen hafta bugün kaybolan elli numara arkadaşlar. Çipi mipi ayağında ama hayvan bitmiş. Sevgili dostlarım. İşte karakter meselesi. Sabah kalktım, şok oldum arkadaşlar. Geçen hafta kaybolan yavrularımızdan bir tanesi geldi. Hemen elektrolit var içinde suyun zaten. Biraz verdim ama e, helal olsun. elli numara arkadaşlar. Bakınız. Zor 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 kendini topluyor. Bakınız bayağı zayıflamış ama helal olsun. Geldi arkadaşlar. Sabah sabah ilk bu sürprizle karşılaştık. Evet sevgili dostlarım. Dediğim gibi bugün şöyle ee, iyi şanslar dileklerinize ihtiyacım var. Bugün ikinci yarış, biliyorsunuz dokuz tane yavrumuz kaldı. Bir de bu geldi on. Şu anda dokuz tanesi havada arkadaşlar. Ee, bakalım neler gösterir zaman. İnşallah bugün de e, dokuzunu döndürebilirsek arkadaşlar artık yavrular yüzde yetmiş beş e, kümes sabitlenir arkadaşlar. İnşallah görüşmek ümidiyle gelişlerini çekmek nasip olur. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Ben videoyu açana kadar arkadaşlar bakınız.
Bir tanesi geldi. Arkadaşlar bir tane geldi. Vallahi billahi görmedim kuşu. Arkadaşlar. Gel. Gel. yetmiş sekiz numara erkek geldi arkadaşlar ya. Pardon, seksen sekiz numara. Vallahi billahi erken geldi arkadaşlar. Saate bakalım. Saat sekizi yirmi geçiyor. on dokuz geçiyor. Vallahi billahi ilk kuş geldi arkadaşlar ya. Allah Allah. Ben arkadaşlar on dakika sonra falan bekliyordum. Ya bende yanlışlık var. Bilmiyorum. Vallahi çıktı geldi kuş tek başına. E hiç kuş da görünmüyor. Allah Allah. sekiz yirmi üçmüş arkadaşlar ya. yedi onda salındı. sekiz on bir saat. Bir saat yirmi üç dakika mı şey ya? on üç dakika mı oluyor arkadaşlar? Allah Allah. Hiç görünürde kuş da yok arkadaşlar ya. Ben aslında arkadaşlar kuş dolanmış buradan. Vallahi dolanmış. Ee? Allah Allah arkadaşlar. Görünürde kuş yok. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar bir tane geliyor. Vallahi yavrumu e, eke herhalde. Yavrular bugün İnşallah yavrudur. Gel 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 gel. İnşallah yavrudur arkadaşlar. Bir tanesi daha geliyor. Yavruya benziyor. Evet arkadaşlar yavruya benziyor. Haydi koçum. Gel. Gel. Dolanma oğlum ya. Gel. Gel. Vallahi yavruya benziyor dostlar. Gel. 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 Vallahi billahi dolanma be oğlum. Dolanma be. Gel.
Come on, come on. Gel, gel. Vallahi billahi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gel, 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 gel. Allah Allah. Gel. Yapma koçum, yapma koçum, gel. Gel. Vallahi yavru arkadaşlar ya. Bir tane daha geliyor. Bakınız ters taraftan geliyor. Evi geçmiş arkadaşlar. Gel. Gel, gel. Gel. Arkadaşlar iki oldu ama. Vallahi billahi çok dolanıyorlar. Gel. Come. Gel, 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 gel. Yavru mu? Yok arkadaşlar, ikisi de eke vallahi ya. Gel, gel. Gel, gel. Come, come on, come on. Arkadaşlar ikisi de eke. Yavru yok vallahi. Namussuz ya. Çok dolandı arkadaşlar ya. Görüyorsunuz değil mi? Yavrular yok arkadaşlar. Vallahi aynı mesafe gördünüz. Ee, geçen hafta yavrular önde geldi. Tüh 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 arkadaşlar. Yavrulardan hiç tık yok. Bekleyelim. Arkadaşlar sanki bir tane daha geliyor gibi. Evet. Ama ekeler geliyor arkadaşlar. Hiç yavru yok vallahi. Gel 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 gel. Come on, come on. Gel. yetmiş yedi erkek. Gel. Gel oğlum. Come on. Allah Allah. Yavru yok arkadaşlar. Bir tane yavru gelmedi vallahi. Sonumuzu Allah hayır etsin. Hava ısınırsa gene geçen haftaki problemi yaşarız arkadaşlar. Hiç yavru yok vallahi. Tüh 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 tüh. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Ha. Vallahi. Hava şimdiden ısınmaya başladı bile. Yok arkadaşlar. Vallahi billahi yavrular yok sevgili dostlarım. Bakınız kuşlar geçiyor. Tersten geliyorlar ama. Tersten geliyorlar.
Allah Allah. Yavru yok arkadaşlar. Vallahi derece merece istemiyorum. Bugün eve gelsinler. Bayağı yırtacaklar arkadaşlar. Her zaman anlattığım gibi ilk üç yarış çok tehlikeli dedim. Bu ikincisi. Bakınız ekeler bile zorlanıyor gelirken. Dört tane ekemiz geldi, daha yavrumuz yok arkadaşlar. Çıkıp gelseler yeter bana. İnanın bana. Bekleyelim. Arkadaşlar bir tane daha geliyor ama hep tersten geliyorlar vallahi. Böyle geliyor bakınız. Yavru gelsin arkadaşlar ya. Come on. Vallahi hava iyice ısınmaya başladı dostlar. Bu da mı eke? Yavru gel oğlum ya. Yavru yok arkadaşlar, yavru. Bir tane daha mı geldi? Vallahi yavru. Bu yavru. Evet bu yavru arkadaşlar. yirmi beşin kardeşi. Evet. İki tane yavru geldi. Evet iki yavru geldi arkadaşlar. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Bir tane daha geldi. Gel gel gel. Come on come on. Evet seksen sekiz numara dişi geldi. Hep tersten geliyorlar. Bakınız çatıya kondu o. Gel gel. Gel. Arkadaşlar iki tane yavrumuz geldi. Geç. Geç. Gel. Gel. Yürü yürü. Gel. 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 Geç. Geç o tarafa. Tersten geliyorlar dostlarım. Arkadan geliyorlar vallahi. Ah, arkadaşlar iki yavru geldi ya. Geç geldiler ama bugün yavrular. Hadi nasip inşallah. Eve gelsinler, başka bir şey istemiyorum dostlarım. Arkadaşlar bir tane daha yavru mu? İnşallah yavrudur. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Come on. Come on. Evet yavru. yirmi yedi olabilir arkadaşlar. Gel. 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 Kaç o? Geç. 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 Geç kızım. Herhalde yirmi yedi arkadaşlar. Bakalım. Evet yirmi yedi dostlar. Geçen hafta geç gelen kuşum bak. Bu sefer önde geldi, gördünüz mü? Önde dediğim yani ilk üç kuşun arasında. Evet arkadaşlar üç oldu. Kaldı altı tane yavrumuz ama vallahi derece merece istemiyorum arkadaşlar. Eve gelsinler bugün yeter bana. Yalnız favorilerimizin hiçbiri yok. Bakınız Doğan'a. Doğan'a bakın, daldı daldı dostlar bakınız. Vallahi billahi dalıyor. Bak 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 bak. Arkadaşlar. Doğan dalıyor vallahi sabahın körü. Ya buradan eksik olmuyor arkadaşlar. Daldı. Vallahi daldı. Bakınız.
Ya arkadaşlar. Neyse bekleyelim. Arkadaşlar bir tane daha göründüğü gibi ama eke gene ya. Vallahi Bülent buradan selam olsun. Bizim favori yok otuz. Gel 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 gel. Ya eke. Eke arkadaşlar kaç bu? yirmi dokuz erkek. Gel gel gel. Yürü yürü geç geç. Tersten geliyorlar dostlarım. Hepsi geçmişler eve. Bugün rüzgar demek ki havadan dedikleri gibi akşam. Aha bir tane daha geldi dostlar. İnşallah yavrudur. Gel. Ney? kırk altı dişi. Yaralı dişimiz. Geç. Geç. Hep tersten geliyorlar dostlar. Vallahi yavrularım gelsin, başka bir şey istemiyorum arkadaşlar ya. Gel. Yavrular yok beyler. Altı tane ya. Bakınız. Benim ilk favorim geldi arkadaşlar da. Bakınız bu da e, yirmi beşin kardeşi. O da geldi arkadaşlar. Üç tane yavrumuz geldi. Evet bir tane daha geliyor. Kafamı kaldırdım, kuş geliyor arkadaşlar ama vallahi bugün eve dönmeleri çok büyük başarı yani. Hava iyice ısınıyor arkadaşlar. Ben iyice gölgedeyim. Bu da eke. Sabahın körü arkadaşlar, fazla da bağıramıyorum. Bakınız herkes uyuyor vallahi. Bu da inmiyor arkadaşlar, daha dolanıyor. Gel. Nerede? Gel. Gel. seksen dört müydü o? seksen dört olması lazım. O da girdi. Arkadaşlar çok dolanıyorlar ya. Bekleyelim. Evet bir tane daha geliyor. seksen altı erkek. Arkadaşlar tersten geliyorlar, inanın bana. Yavrular eğer evi geçtiyse arkadaşlar işleri zor. Bakınız bakınız tersten. Gördünüz mü? otuz iki numara tersten geliyor. Evet otuz iki dişi. Şuna bakın arkadaşlar, sanki hiç yarışa gitmemiş gibi. Gel gel gel. Evet otuz iki de indi arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Come on, come on. Geç. Geç o tarafa. Geç o tarafa. Evet sevgili dostlarım. Ekeler önemli değil. Ekelere bakmıyorum. Kalan altı yavrumuzu gelsin. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Görüşelim. Evet. Hadi oğlum. İnşallah otuzdur arkadaşlar. İnşallah otuzdur. Bülent.
Hayır, ikisi de değil arkadaşlar. Gene eke. Saz kanat görünce otuz sandım ama şuradan çekemiyorum. Çok güneş var arkadaşlar. Gel. Bakınız hala dolanıyorlar. Aha bir tanesi daha. Aha. Gel. altmış altı. Gel. altmış altı ve yetmiş. Yey. otuz bir. kırk bir geldi arkadaşlar yavru. Geç. Geç. Vallahi geldi arkadaşlar. Gel gel gel. Evet, bir tane daha yavrumuz geldi. Saz kanatlarımızdan arkadaşlar. Evet. Vallahi ikinci sıraya yazdığım kuş geldi ama bizim favori. Aha bir tane daha geliyor arkadaşlar. Ok gibi gördünüz mü? Gel. Bir tane daha geliyor. Gel. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Hep tersten geliyorlar ya. Gel. altmış dört erkek. Arkadaşlar bunlar dört yüze falan gidince bunlara şimdi çok şey geliyor bakınız. Gel gel. Haydi koçlarım, yavrular gelsin arkadaşlar. Gel. Gel. Ekelerin birincisi çok iyi geldi ama arkadaşlar. Diğerler de kötü. E, tabii kursaklarında biraz pap da var ama olsun. Sorun değil, daha hızlı gelmeler lazım dişiler. Benim derdim yavrular arkadaşlar. Emin olun yani. Şu anda kaç yavrumuz geldi? Bir tane içeride vardı. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Dişi orada. Bakalım, bekleyelim. Sanki bir tane daha göründü gibi ama evet. Hangisi bu arkadaşlar? İnşallah yavrudur. Ama bak arkadaşlar, ne dedim ben size geçen? Ee, neydi? otuz numara çıktı geldi tek başına değil mi? Bakınız şu anda yok. Ee, yavrular da işte böyle. Favori olmuyor arkadaşlar. Ve bu da yavru. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Evet, bir tane daha mı geliyor? Gel. Gel. Gir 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 gir. otuz bir numaralı dişi geldi. Evet. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Bakınız geçen hafta ilk gelenler yok arkadaşlar. Her zaman anlattığım gibi yavrularda favori e, ilk üç yarışında yarıştan sonra belli oluyor dedim. Dediğimde çıkıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Ben müneccim değilim ama tecrübe işte. Bakınız otuz numara bir gelseydi arkadaşlar kafada e, şeyde de klasmanda da iyi yer yapardı. Ama daha yolun başlangıcı, eve dönsün yeter arkadaşlar. Gerçekten onu diyorum size arkadaşlar. Görüşelim.
Arkadaşlar beklemedeyiz ama bakınız ben gölgeye geçtim. Hangisi geldi? Vallahi yavru geldi. otuz numara hala yok arkadaşlar ya. Tersten geliyor hayvanlar arkadaşlar. Gel. Vallahi otuz numara, ilk numaraya yazdığımız kuş yok. Bakınız orada duramıyorum. Gerçekten güneş saat kaç şu anda bakayım be. Saat ona geliyor arkadaşlar ya. Vallahi ona geliyor. Kaç ya? altı yavrumuz geldi. Ee, üç tane eksik var. Bunların içinde otuz numarada yok arkadaşlar. Bakalım. Geri dönsünler, başka bir şey istemiyorum. elli kere söyledim arkadaşlar. Gerçekten bugün atlatmaları lazım. Eğer bir saatin içinde gelmezlerse zaten gene perişan olurlar. Benim otuz numara yok. Bekleyelim görelim arkadaşlar. Arkadaşlar temin yanlış söyledim. ona değil dokuza geliyor saat arkadaşlar ya. Vallahi heyecandan ne yaptığımızı bilmiyoruz arkadaşlar. İşte böyle heyecan oluyor her zaman. Ama üç tane eksiğimiz var yavrulardan arkadaşlar. Çıkıp gelse bir. Şuradan geliyorlar arkadaşlar. Evi geçmişler. Normalde biliyorsunuz böyle geldiler mi iyi geliyorlar. Ama şu anda tahminim evi basıp geçtiler arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. İnşallah üçü de gelir sağ salim. Ondan sonra büyük bir de arbedeyi gene atlatmış olacak yavrularımız. Hazır bir tane daha gelmişken on tane kalacak elimizde gelirlerse. Bakınız bu geldiği gibi yumurtaya yattı arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tanesini çık arkadaşlar. altı. Ne kalıyor? Geriye üç tane yavrumuz kalıyor. Bakalım sevgili dostlarım. Beklemedeyiz. Arkadaşlar sanki iki tane gördüğüm gibi bir yerlerde. Haydi. Neredeler arkadaşlar bilmiyorum. İki tane çok... Evet. Bunlar kart herhalde arkadaşlar. Vallahi otuz numaramız yok. Bülent. Gördün değil mi? Favori mavori belli olmuyor arkadaş. Kardeşim. Yavru mu? Evet, boynu yarık yavrumuz da geldi. Arkadaşlar kaldı iki tane yavrumuz. Gel, gel, gel. Gel. Bakınız o da kızgın dişi biliyorsunuz. Gel. Gel, gel. Gel. Gir la gir. Gel. Geç, geç, geç. Bir saniye arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, iki tane yavrumuz kaldı. Görüyorsunuz bakınız boynu yarık otuz dokuz numara. Saate girdi. Ama hala içeri girmedi daha arkadaşlar. Bir tane daha dönüyor gibi. Çok kuş var arkadaşlar havada. Gördünüz. Geçen hafta ilk gelen otuz numaramız hala yok arkadaşlar. Bu işler böyle. Her zaman anlatıyoruz. Yavrularda ilk üç yarış geçmeden favori mavari olmaz arkadaşlar. Söyleyeyim size. Dediklerimlere çıkıyor bu. Hangisi? İnşallah yavrudur ama bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız. Bakınız Doğan'a. Şşt, şşt.
Vallahi çerkene al. Hayvanın aklını aldı. Gördünüz mü dostlarım? He? Nelerle uğraşıyoruz. <coughs> Hayvan bastı. Gel. Vallahi billahi. Bakınız otuz dokuz numara hala. Evet. Evet yavru arkadaşlar. Gene yavru. Gel. Bir tane kaldı. O da bizim en büyük favorimiz. Bülent Topaloğlu. Gördün değil mi kardeşim? Bir tek otuz numara kaldı. Bakınız sol üst köşe sekiz gösteriyor arkadaşlar. dokuz yavrumuz bir tane kaldı. O da favori dediğimiz. Yani favori olmayan aslında. İnşallah o da dönüş yapar. O da döndüm arkadaşlar. Büyük bir e, antrenmanı daha atlatmış olacaklar. Bir numaralı kuş yok. Sevgili dostlarım. Doğan'ı görüyorsunuz. Artık ev boyuna geliyor. Doğan artık Çerkenez miydi, Doğan mıydı bilmiyorum. Hızlı geldi o yani. Gel. otuz dokuz iyice kızmış. Girmiyor bile içeri. Ama saate girdi. Mouse'dan da fazla uğraşmıyorum. Gelen, gelen onu görüp aşağı iniyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Bakalım. Artık bunu da bekleyeceğiz. Ee, ben videom bayağı uzadı gene. Ben burada videoma son vereyim arkadaşlar. Bir tek otuz numara haricinde bugün yavrularımızı eve döndürdük. Hatta bir tane fazlasını döndürdük arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bugün de güzel güzel bir yarış günü geçirdik. Dediğim gibi benim için yavrular ne yapmıştır bilmiyorum ama e, önemli olan arkadaşlar dediğim gibi bugün eve dönmeleri. Bir otuz numara haricinde hepsi geri geldi. Onu da yorumlarda belirtirim. Çıkmam lazım çünkü. Şöyle bir daha bakayım son kez. Ondan sonra arkadaşlar e, durumları yorumlarda belirtiriz. Ne diyordum ben? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son vermek istiyorum sevgili dostlarım. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.